Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Cupponsmart markasının tüp motoru var, kullanışlı özellikleri var. Gelin videomuza başlayalım. Evet, kutuyu açarak başlamak istiyorum. Şöyle kutuyu açtığımızda direkt motorumuz bizi karşılıyor. Şurada bağlantı elemanlarının olduğu bir poşetimiz var. Bunun içinden çıkan ürünleri de hemen hızlıca söyleyeyim size. Burada bu kare şafta takılacak bir kare şaft plakası mevcut. Onun dışında şu dönme hareketini verecek burada bir kama mevcut. Bu kama buraya oturabiliyor. Bir sekmanımız var. Bu uç kısma bir parça taktığımız zaman o parçanın çıkmaması için. Burada da bir kupelamız var. Bu kupela da yine bu kare şaftın arkasına takılıp bu parçanın çıkmasını engellemek için var. Şöyle şu straforlarımızı masaya alalım ve motorumuzu da koyalım. Evet, ürünümüz bu şekilde faz, nötr ve toprak bağlantılarıyla birlikte geliyor. Dediğim gibi bu parça buraya takılarak sabitlenebiliyor. Mesela ihtiyacınıza göre bu şekilde sekizgen boru aparatı da kullanabiliyorsunuz. Bunu da şöyle gösterecek olursak mesela kamayı buraya taktık. Sonra boru aparatında burada zaten bir diş kısmı var. Bunu taktıktan sonra bu sekmanı buraya geçiriyoruz. Sekmanın da burada girebileceği bir yer mevcut. Mesela bu şekilde oturttuktan sonra bu parçanın buradan çıkmasını da engelleyebiliyorsunuz. Aslında bunlar bunun için var. Motorla birlikte radyo frekanslı kumandaları da kullanabiliyorsunuz. Burada 3 tane kumandamız var. Bu kumandalarla birlikte kullanılabiliyor. Bir tanesiyle eşleştireceğiz. Bu cihazın aynı zamanda Wi-Fi özelliği de mevcut ve bu cihazlar, yani bu tüp motorlar tamamen %100 yerli olarak Türkiye'de üretiliyor Cupponsmart tarafından. Bu önemli bir bilgi. Bunu da mutlaka vermiş olalım. Ve Wi-Fi özelliklerinin kullanılabilmesi için de önce radyo frekanslı kumandayla limit noktalarının belirlenmiş olması gerekiyor. Şimdi bu işlemi yapacağız. Bunun için öncelikle cihazımıza güç vermemiz lazım. Şöyle klemensli bir kablomuz var. Bunu hemen hızlıca montajını yapalım. Cihazı ilk fişe taktığımızda önce bir aşağı yukarı küçük bir hareket yapıyor. Bir 10 saniyelik sürecimiz var. O 10 saniyelik süreç içerisinde kumandanın arkasındaki butona iki defa basıyoruz ve sonra da bir yukarı butonuna bastığımızda eşleştirme sağlanıyor. Evet, şu an kumandamız eşleşti. Açma ve kapatma fonksiyonlarımız çalışıyor. Şimdi limit noktalarını belirleyeceğiz. Şimdi limit noktalarını da şu şekilde belirliyoruz. Bir kere arka tuşa bastıktan sonra iki defa üste bastığımız zaman bu üst limit oluyor. Daha sonra mesela diyelim ki bu bir giyotin. Aşağıya doğru indirdik.
Diyelim ki burası da alt noktası. Bunun için de yine arka tuşa bir kere basıyorum. Daha sonra iki defa aşağıya bastığımda burası da alt konum olarak belirlenmiş oluyor. Şimdi yukarıya doğru çalıştıralım. Yani biz limiti kısa tuttuk ki hemen hızlıca gösterebilelim diye. Normalde siz bunun ayarlarını kendinize göre yapacaksınız. Şimdi şu an limit noktalarında ayarladığımıza göre artık mobil uygulama tarafına geçebiliriz. Şimdi bunun için Cupponsmart uygulamasını açıyoruz. Cupponsmart uygulamasını hem iOS cihazınızla hem de Android cihazınızla birlikte kullanabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra sağ üstte bir artı butonumuz mevcut. Buradan cihaz ekleye geliyoruz. Kapı ve pencere kısmına giriyoruz. Bu motoru pergole olarak mı yoksa giyotin olarak mı kullanacağımıza göre değişecek şekilde bir tanesini seçiyoruz. Öncelikle giyotini gösteriyorum, daha sonra pergoleyi de göstereceğim. Giyotini seçtim. Burada cihazın bağlanmasını istediğimiz Wi-Fi bilgilerini giriyoruz. Burada önemli olan bir nokta var. Bu Wi-Fi bilgilerinin 2.4 GHz olması gerekiyor. Yani 2.4 GHz'lik bir ağa bağlanmanız gerekiyor. 5 GHz'lik ağlara bağlanamaz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Wi-Fi bilgilerini girdikten sonra ileri diyorum. Şimdi cihazın artık eşleşme moduna geçmesi gerekiyor. Eşleşme moduna geçmesi için şu üstündeki tuşa 3 kez basmam gerekecek. Evet, ışığımız yanıp sönmeye başladı. Şimdi ileri diyorum. Işığın yanıp söndüğünü onaylıyorum. Tekrar ileri diyorum ve hızlıca buldu zaten giyotin pencere olarak. Tabii bu işlem sırasında dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da cihazın, telefonun ve bağlanacak modemin ya da router'ın birbirine yeterince yakın olması gerekiyor. Ne kadar yakın olursa o kadar hızlı bir şekilde bu işlem biter. Gördüğünüz gibi bizim işlemimiz bitti. Çok yakın çünkü cihazlar birbirine. Tamamlandı diyorum. Ve artık burada giyotin pencerem gözüküyor ve konumuyla birlikte gözüküyor. Şimdi aşağı doğru basıyorum. Durduğunda en alt pozisyona gelmiş oluyor. Yine yukarıda durduğunda da en üst pozisyona gelmiş oluyor. Şimdi uygulama üzerinden diğer özelliklerinden de birazcık bahsedelim. Burada bir zamanlayıcı menüsü var. Bu zamanlayıcı menüsünde ekle butonuna tıklayarak bu cihazın açılıp kapanması gereken bir program oluşturabiliyorsunuz. Mesela gün içerisinde diyelim ki yarım saat açık kalsın, yarım saat kapalı kalsın gibi bir programı burada yapabilirsiniz. Veya burada tekrarla kısmından günleri seçerek işte şu gün şu saatler arasında açık, bu saatler arasında kapalı olsun gibi birden fazla program ekleyerek bu cihazınızı daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani giyotin pencerelerin özellikle havalandırma fonksiyonunu bu şekilde daha verimli olarak kullanmak da mümkün. Onun dışında geriye geldiğimizde burada bir kayıt kısmı mevcut. Bu kayıt kısmında da bu cihaz ne zaman açıldı, ne zaman kapatıldı size bir tarihçe sunuyor. Buradan da yine bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca birden fazla giyotin pencereniz varsa bunları da yine bir geriye geldiğimizde burada akıllı yaşam menüsünün altında senaryo oluşturarak yapabilirsiniz. Mesela bir senaryo oluştur diyerek burada cihazın durumu değiştiğinde kısmına gelip Giyotin pencerenin açık durumuna veya kapalı durumuna veya durdurma komutlarını buradan takip edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Birden fazla pencereyi yan yana ekleyerek tek bir tuşla açıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Eğer bunların otomasyon olarak çalışmasını istiyorsanız yine aynı menü altında senaryo değil bu sefer otomasyon kısmına gelip buradan bir sahne oluşturmanız gerekiyor. Bu sahnede yani senaryo ile otomasyon arasındaki fark, senaryoda bir butona tıklayarak çalıştırıyoruz çoğunlukla. Ama otomasyon kısmında mesela hava sıcaklığı değiştiğinde veya bir zamanlayıcı veya başka bir cihazın durumu değiştiğinde, örneğin bir sensörünüz varsa bu sensörün durumu değiştiğinde olarak otomasyon kurabiliyorsunuz ve bu şekilde siz bir şey yapmadan artık cihazlar kendi kendine hareket etmeye başlayabiliyorlar. Kendi kendine çalışabiliyorlar. Bu da yine sizin kullanmış olduğunuz işletmenizde veya başka bir yerde akıllı teknolojilerle birlikte hem hayatınızı kolaylaştıran hem de konforunuzu artıran özellikler olabiliyor. Evet, giyotin işlemlerimiz böyleydi. Bunu aynı zamanda pergole olarak da kullanabiliyoruz. Bunun için şimdi bu giyotin penceremizi bir silelim. Cihazı kaldırdıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklıyorum ve cihaz ekle diyorum. Kapı pencere menüsü altında bu sefer pergole Wi-Fi'yi seçeceğim. Daha sonra cihazın bağlanmasını istediğimiz Wi-Fi bilgilerini seçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu Wi-Fi bilgilerinin 2.4 GHz olması gerekiyor. 5 GHz'lik Wi-Fi'lara bağlanamaz bu akıllı cihazlar. Dolayısıyla bunun 2.4 olduğundan emin olun. Daha sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Yine aynı şekilde aynı butona 3 kez basıyoruz. Işık yanıp sönmeye başladı. İleri dedim. Işığın yanıp söndüğünden emin olun kısmına tıklıyorum ve ileri diyorum. Yine cihazların birbirine yakın olması önemli bir durum. Şu an hızlıca eklemesini tamamlayacak. Evet, başarıyla eklendi. Tamamlandı butonuna tıklıyorum. Zaten cihaz da bize geri dönüşünü verdi. Şimdi burada artık sağ sol şeklinde butonlarımız var. Mesela sola doğru basalım. Tabii limit noktaları yine küçük olduğu için hızlı bir animasyon var burada. Daha uzun limit noktalarında bu animasyon biraz daha yavaş açılacak. Şimdi kapat diyelim. Bu şekilde de kapanmış oldu. Diğer özellikler zaten aynı. Sadece pergolede şundan da bahsetmek istiyorum özellikle. Mesela geri gelip akıllı yaşam kısmında, otomasyon kısmında bir hava değişikliği durumu söz konusu. Yani çok sağlıklı çalışmasa da bulunduğunuz ortamın ve kullanmış olduğunuz telefonun hava durumu uygulamasıyla doğru orantılı çalışabilecek şekilde bir ayar yapabiliyorsunuz. Ne gibi? Mesela yağmur yağdığında pergoleyi kapatın gibi bir ayar yapabiliyorsunuz. Bunun için de yine hava kısmından uygulamaya da yine cihazınızın konum yetkisini vermeniz gerekiyor.
Mesela şu an Pendik olarak buldu. Buradan yağmur yağışlıyı seçerek yağmur yağdığında pergolelerin kapanmasını sağlayabilirsiniz. Tabii bu %100 başarılı çalışmıyor ama akıllı cihazların bize sunmuş olduğu güzel özelliklerden bir tanesi bu. Özellikle bundan da bahsetmek istedim. Dediğim gibi bu telefonunuzun ve kullanmış olduğunuz hava durumu uygulamasının ne derece sağlıklı çalıştığıyla alakalı olarak sağlıklı çalışıyor. Yani %100 sağlıklı çalışmıyor ama akıllı teknolojilerin bu şekilde hayatımızı kolaylaştırıyor olması da yine güzel. Bu arada aynı giyotinde olduğu gibi pergole için de birden fazla kullanmış olduğunuz pergoleniz varsa onları da yine sahne üzerinden tek bir butonla oluşturup aç kapa yapabiliyorsunuz. Yani aynı özellikler, aynı program özellikleri yine pergole için de geçerli. Dilerseniz bir de kumandayı silme işlemini göstereyim. Çünkü birden fazla kumanda da ekleyebiliyorsunuz. Farklı kanalları da burada kontrol edebiliyorsunuz. Kumanda üzerinden de bunları tek bir kanala atayıp tek bir şekilde aç kapa da yapabiliyorsunuz. Şimdi limit silmeye gelecek olursak limit silme şu şekilde. Önce arka butona bir kere basıyorum. Daha sonra aşağı butona basıyorum. Sonra tekrar arka butona bastığımda hem aşağıyı hem yukarıyı limit noktalarını silmiş oluyor. Tabi limit noktalarını sildiğimizde artık Wi-Fi'den kullanamazsınız bu cihazı. Yani Wi-Fi özelliğini de kaybetmiş oluyor. Limitleri yeniden tanımladığınızda Wi-Fi'de yeniden kurmanız gerekecek. Onu ekstra olarak söyleyeyim. Kumandayı silmek için ise arka tuşa bir kere basıyorum. Orta tuşa basıyorum ve tekrar arka tuşa bastığımda artık bu kumanda işlevini kaybetti. Şu an bu motoru çalıştırmıyor. Bu da bu şekilde. Eğer kademeli olarak kullanmak istiyorsanız da ya da tilt modu diye de bilinir. Bunu yapmak için de arka tuşa bir kere basıyoruz. Yukarı tuşa bir kere basıyoruz ve tekrar arka tuşa bastığımızda bu modda aktif hale gelmiş oluyor. Mesela bu mod ne işe yarıyor? İşte motorun çok ufak ufak hareket etmesini sağlıyor. Böyle ince ayarda yapabilirsiniz. Mesela böyle her bastığınızda çok küçük hareketlerle böyle ince ayarınızı da yapabilirsiniz. Bu moddan çıkmak için de tekrar bir kere arka tuşa basmanız yeterli. Şu an artık normal modumuza döndü. Evet, bu videomuzda Cuppon Smart'ın %100 yerli üretimle gerçekleştirmiş olduğu tüp motorlarının incelemesini yaptık. Bu tüp motorlarınızı giyotin pencerelerinizde veya pergolelerinizde kullanabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.